Kanda adrenalin hormonunun artışı bir iki üç olaylarından hangilerine neden olur? Kan basıncının yükselmesine neden olur. Kalp atışını hızlandırır. Kandaki glikoz miktarının azalması demiş, artırmasını sağlaması gerekiyor. Ve bundan dolayı da sorumuzun doğru cevabı bir ikinin olduğu C seçeneği. Aşağıdaki şekilde hipofizin ön lobundan sentezlenen hormonların etki ettiği organlar gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan hormonlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Tiroid bezini uyaran bir nolu hormon T S H'tır. Böbrek üstü bezlerini uyaran iki nolu hormon A C T H'tır. Yumurtalıkları uyaran ise F S H hormonudur. Cevap A seçeneği olacak. Böbrek üstü bezleri kabuk ve öz olmak üzere iki kısımda incelenir. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan bir iki üç hormonlarından hangileri öz bölgesinden, hangileri kabuk bölgesinden salgılanır? Şimdi öz bölgesinden salgılanan adrenalin ve noradrenalindir. Bunlar öz bölgesinden, yani iki ve dört nolu hormonlar. Geriye ne kaldı? bir kaldı. bir ile üç ise aldosteron ise kabuk bölgesinden salgılanır. Evet, cevap C seçeneği olur. Aşağıdaki glikoz derişimi normal değerden yüksek olan sağlıklı bir bireyde bir iki üç olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Evet, karaciğerde glikojen sentezinin artması. Evet, bu olabilir mi? Olamaz. Pankreasın uyarılması. Önce bu olur. Yani pankreas uyarılır. Sonra ne olur? Kandaki insülin hormonunun derişimi artar. Yani üç gerçekleşir. Sonra da kandaki glikoz miktarı karaciğerde glikojene dönüştürülür. Yani bir gerçekleşir. iki, üç, bir. Cevap D seçeneği olur. Aşağıdaki tabloda bazı hormonlar ve bu hormonların görevleri verilmiştir. Buna göre tabloda hangi hormonun görevi yanlış verilmiştir? Kortizol protein ve yağların glikoza dönüşmesini sağlar demiş. Evet, bu doğru verilmiştir. Glikagon karaciğerde glikojenin yıkılarak kana glikoz verilmesini sağlar demiş. Evet, bu da doğru.
Tiroksin metabolizmayı hızlandırır demiş. Evet, bu da doğru mu? Kesinlikle doğru. Noradrenalin sinir kordonunun sinapslarda impuls iletimini sağlar demiş. Noradrenalin böyle bir şey yapar mı? Evet, yapar. Kalsitonin böbreklerde kalsiyumun geri emilmesini sağlar. Şimdi kalsitonin ne yapıyordu? E, kandan kalsiyumun uzaklaşmasını sağlıyordu. O zaman böbreklerden geri emilimini artırmaz, azaltır. Cevap ne olacak? Cevap E seçeneği olacak. Evet. Cevap E seçeneği olacak. Dişi bir bireyde hormonların salgılanmasını düzenleyen geri bildirim mekanizması aşağıdaki gibidir. Buna göre numaralandırılan geri bildirim mekanizmalarından hangisi veril, hangisi yanlış verilmiştir? Evet, şimdi e, tiroid bezi uyarılır T S H ile, oradan tiroksin. Evet, bu doğrudur. Yani bir doğru. İkiye bakalım. Hipofiz bezinden A C T H böbrek üstü bezlerine, böbrek üstü bezlerinden de adrenalin demiş. Evet, şimdi buradan böbrek üstü bezlerinden adrenalin mi yoksa aldosteron mu? Aldosteron olacak. Soru işareti bırakayım. Üçe baktığımız zaman e, yumurtalıkları F S H uyarır, yumurtalıklardan oksitosin demiş. Oksitosin yanlış. O zaman e, üçte de soru işaretimiz var. Çünkü oradan östrojen olacak. Oksitosin olmayacak. Cevap iki ve üçün olduğu E seçeneği olur. Sağlıklı bir insanda kandaki su miktarının azalması durumunda bir iki üç olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisindeki gibidir? Hipotalamusun ozmoreseptörlerinin uyarılması, A D H hormonunun salgılanması, böbreklerden suyu geri emiliminin artması. Evet, yani aynen burada verildiği gibi önce hipotalamus uyarılır, hipotalamustan hipofiz bezi, hipofiz bezinden A D H hormonu salgılanır ve böbreklerden suyun geri emilmesi ne yapar? Artar. Şimdi buna göre bir, iki, üç şeklinde verilen A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.
Aşağıdaki şemada tiroksin hormonu için negatif geri bildirim mekanizması verilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? İyot eksikliği durumunda T S H daha fazla salgılanır, kesinlikle doğrudur. Tiroksin hormonunun kandaki derişiminin artması hipofizden T S H salgılanmasını azaltır. Evet. Yeterince T S H salgılanamaması durumunda kandaki tiroksin derişimi sürekli artar demiş. Şimdi T S H yok ise, yeterince değilse niye artsın bizim tiroksin hormonu? Bu yanlış olur. üçün olduğu seçenekler atılır. bir ve ikinin olduğu C seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Kandaki adrenalin hormonunun değişimi yandaki grafikteki gibidir. Bu süreçte adrenalin miktarına bağlı olarak meydana gelen değişimler ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Göz bebeği büyür, kan basıncı yükselir, karaciğerde glikojen sentezi hızlanır demiş. Glikojen yıkımı hızlanacak. Çünkü kana şeker verilecek, glikoz verilecek. Kaslara giden kan damarları genişler, kalp atışı hızlanır. Cevap C seçeneği olur. Aşağıdaki şekilde dişi bir bireyde ön lob hormonları verilmiştir. Buna göre hormonların etki ettiği doku ve organlar ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? T S H tiroid bezine etki eder. S T H kemik doku, bütün aslında dokulara, bütün dokulara etki eden bir iki hormondan birisi. F S H yumurtalıklara, L H döl yatağı demiş. Döl yatağına etki etmez. Böbrek E, A C T H adrenokortikotropin hormonu böbrek üstü bezinin korteks kısmına etki eder. Cevap D seçeneği olacak. L H döl yatağına değil olgunlaşmış yumurta folikülüne etki eder. Cevap D seçeneği olur. Kandaki kortizol hormonunun derişiminin artmasına bağlı olarak vücuttaki protein ve yağ depolarının parçalanması. Evet, bu gerçekleşir çünkü glikoza dönüştürülecek. Kandaki glikoz derişiminin artması, vücutta bağışıklığın güçleşmesi, güçlenmesi, güçlenmez. Kortizol bağışıklığı zayıflatır. Evet, gerçekleşmez dediği için yalnız üç olacak ve C seçeneği sorumuzun doğru.
Bir bireyde tiroksin hormonunun kandaki miktarının artışına bağlı olarak bir, iki, üç grafiklerdekilerin, yani çizilen grafiklerin hangisi çizilebilir diyor. Şimdi tiroksin hormonuna bağlı olarak oksijen tüketimi artar. Harcanan glikoz miktarı artacak, azalmayacak. Evet. A T P üretimi ne yapacak? Hızlanacak, artacak. bir ve üç çizilebilir. Ancak iki çizilemez. Cevap D seçeneği.